Kıymetli arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar. Ee, bugünkü videoyu çekme amacım dün açıklanan Gençlik Spor Bakanlığı tarafından Kredi Yurtlar Kurumu e, öğrenim kredileri ve e, bursları hakkında e, bir videoyu çekmek. E, hem kendi deneyimlerimi hem e, gördüğüm fırsat ve avantajları dile getirme amacıyla çek- çekiyorum bu videoyu. Umarım beğenirsen, beğenirsiniz. Lütfen bu tür videoların devamı için ve kanalıma destek olmak için kanalıma abone olunuz. Şimdi dün akşam açıklandı. Bazı öğrencilerimiz sabah geldiler, sordular ve genel bir ihtiyaç olduğunu düşündüm açıkçası. Öncelikle burs çıktıysa zaten hepinize hayırlı olsun çıkan arkadaşlara. Öğrenim kredisi çıktıysa ikinci bir yol olarak zaten başvuran herkese burs çıkmasa bile öğrenim kredisi mutlaka çık- çıkıyor. O noktada nasıl yol izlenebilir? Kısaca ondan bahsedeceğim. Öncelikle baktığımızda öğrenim kredileriyle ilgili iki bin yirmi iki yanılmıyorsam bir düzenleme yapıldı. Bu düzenleme sonrasında resmi gazetede de yayınlandı zaten. Önceden, daha öncesindeki yıllarda öğrenim kredisi aldığınızda ödeme zamanınız geldiğinde yıllık E F TÜFE oranlarına göre, yani enflasyon oranlarına göre aldığınız ücret yüksek rakamlarda geri ödemek durumunda kalabiliyordunuz. Şu anda yani yaklaşık iki senedir yapılan düzenleme ile birlikte o sistem kalktı. Şu anda gerçekten büyük avantajları olan bir sisteme dönüştü. Bence de makul ve mantıklı, özellikle gençleri teşvik etme amacında ufak da olsa bir destek olduğunu düşünüyorum. Kısaca bahsedecek olursak, öğrenim kredisi almalı mısınız? Bazı arkadaşlarımız geldi, söylediler. İşte hocam mesela lisans birinci sınıflar e, bu sene almasak seneye e, tekrar başvursak hani öğrenim kredisini burs çıkar mı? Yani baktığımızda geçmişte tabii bunun örnekleri var ama e, çok nadir yani. Bu sene burs çıkmadı, öğrenim kredisi çıkmadıysa siz dört yılda başvursanız muhtemelen her sene öğrenim kredisi çıkacak, istisnalar hariç tabii ki. E, bu noktada ne yapılabilir? E, benim kişisel e, kendi tercihim olarak e, ben burs çıkmadıysa mutlaka öğrenim kredisini alırım. Çünkü şöyle, e, bugün e, Kasım ayı itibariyle iki bin yirmi dört yılında bulunuyoruz. E, ilk ödemeler Ocak ayında başlayacak ve iki bin yirmi beşte e, itibaren her ay e, almaya başlayacaksınız. E, rakamlar azdır, çoktur, eskiye göre alım gücü düşüktür, yüksektir vesaire, bu tür konular e, bir başka tartışma konusu. Bu tür konulara hiç girmeyeceğim. E, mevcut veriler üzerinden E, sistemin avantajlarından bahsetmeye çalışacağım. E, şu anda e, K Y K lisans e, öğrenciler için iki bin lira, e, yüksek lisans öğrenciler için daha yüksek, e, doktor öğrenciler için de altı bin lira gibi bir e, tutar yatırıyor aylık. Tabii bu her sene Ocak ayında e, güncelleniyor, artıyor. E, bu sene de muhtemelen yine e, bir not biraz da olsa artacaktır. E, <clears throat> şöyle, e, bir sıfırdan her zaman büyüktür arkadaşlar. O yüzden e, bir de m, müthiş bir fırsat var. Yani bugün iki bin yirmi beşte e, almaya başladınız diyelim ki iki bin lira. Siz dört sene boyunca bunu e, alacaksınız ve dört sene e, sonunda da direkt ödemeye başlamıyorsunuz. E, mezun olduktan iki sene sonra e, ödemeye başlıyorsunuz. Yine ödemeler de taksit halinde. Yani ödemeleri de üç dört seneye yaydığınızı düşündüğümüzde e, bugün aldığınız para iki bin yirmi beşten iki bin yirmi dokuza kadar alacaksınız. E, ödemeye iki bin otuz birde başladığınızı düşünün. iki bin neredeyse otuz beşe kadar siz bunu ödeyeceksiniz. Ama e, şu bir gerçek, yani burada e, gerçekten ihtiyacınız varsa zaten onlara bir sözüm yok. Hani gerçekten hani burs çıkmamış olup da e, öğrenim kredisinin e, desteğine ihtiyacı olanları e, tenzih ediyorum. Ama hani şöyle bir düşünce niyetinde olan büyük bir kitle var. Yani tamam burs çıkmadı ama öğrenim kredisi de e, yani ihtiyacı var gibi de yok gibi de, yani hani kendini biraz sıksa e, hiç şey öğrenim kredisi almayıp borç, borçlu olarak mezun olmak istemiyor. Şimdi e, finansal e, açıdan iyi borç vardır, kötü borç vardır. E, yani bunu belirleyen aslında sizin e, o kaynağı, o fonu veya elinizdeki sermayeyi nereye nerede ve ne amaçla kullandığınızla ilgilidir. O yüzden ben e, iyi borcun ve üstelik sıfır faizli <laughs> yani bir T L borcunun e, çok büyük avantajı olduğunu düşünüyorum. Yani ne olacak ki diyebilirsiniz. E, yani küçük e, paraları hiçbir zaman küçümsememek gerektiğini e, hayat bir şekilde öğretir. Buna inanıp inanmamak sizin tercihinizdir ama hayat gerçekten bir şekilde öğretir. <clears throat> O noktada konumuza geri dönecek olursak, e, yani şöyle düşünelim en basitinden. Siz bugün iki bin lira muhtemelen işte, e, Ocak'ta yüzde kırk elli arasında bir artış olur. Bilmiyorum tabii, kendi varsayımım bu. Her neyse, yani siz bu parayla e, hiç ihtiyacınız yok. Yani ailenizin durumu iyi, e, veya kişi, e, gerçekten hani şey yapmak istemiyorsunuz. Yani bunu e, değerlendirebilirsiniz. Yani ne yapabilirsiniz? Mesela e, Yabancı dil alanında kendinizi geliştirebilirsiniz. Fark yaratacak, gerçekten kişisel gelişiminizi destekleyecek eğitimler e, yapabilirsiniz. E, bunlar gerçekten uzun vadede size e, bir yatırım olur. Ama işin e, finans kısmından değinecek olursak, yani bu şekilde yapın diye bir tavsiyem ya da bir önerim yok. E, herkes kendi kararını verebilecek yetkinlikte olduğunu düşünüyorum. E, her ay mesela o ayki alım gücüne göre yatan parayı hiç dokunmuyorsunuz diyelim ki. Altın a, alıyorsunuz. Hiçbir finansal bilginiz yok. Çok hani kendinizi geliştirmişsinizdir. Çok farklı yerlerde değerlendirebilecek ya kendinize yatırım yapabilecek, eğitimler alabilecek düzeyde de değerlendirebilirsiniz. Ama hiç finansal bilginizin olmadığını varsayalım. Her ay yatıyor para. Gidiyorsunuz o anki şeyine göre işte bir gram, e, işte sıfır nokta yetmiş gram neyse işte e, gram karşılığında alıyorsunuz. Diyelim ki dört yıl boyunca bunu yaptığınızda e, köşede ciddi bir e, e, birikiminiz olmuş oluyor ve bu birikimler e, siz geri ödemeye başladığınızda T L olarak ödeyeceğiniz için e, yani şöyle düşünelim, kaba taslak e, bir şekilde e, dört yıl boyunca yaklaşık işte e, elli gram bir şey aldınız e, veya işte kırk gram e, hiç dokunmadınız, kırk gram e, altın alabildiniz o parayla ya da otuz gram neyse. E, <clears throat> o anki alım gücü, alım şartları her zaman değişebilir. E, siz bunu T L olarak ödemeye başladığınızda e, diyelim ki mezun oldunuz, iki senede geçti, ödemeye başladınız. Her türlü e, <clears throat> elinizde bozdurun mesela, o ayki onun parasını ödeyin. Gelecek ay e, yine ödeyin falan. E, yani durduk yere e, size yirmi gram, on beş gram, belki yirmi beş gram, otuz gram bir e, hiç yoktan e, şey geliyor. E, yani elinizde bir para oluyor. Bu parayı ister e, yurt dışında ne bileyim bir e, eğitim amaçlı kullanın, ister başka bir yerde kullanın, ister kendinizi geliştirme amaçlı kullanın. Sonuçta bu öğrenim kredisi illaki hani e, böyle e, sadece eğitim gidip e, not kağıdı almak, fotokopi çektirmek ya da işte kalem kırtasiye almak için kullanılacak diye bir kaydı yok. O nedenle e, ben mutlaka her öğrencinin e, bunu alması taraftarıyım. Özellikle lisansüstü dönemde yani e, öğrenciler ya da işte e, arkadaşlarımız e, bir işe başladığı için hani hiç gerek duymuyor. Ben de mesela şu an doktora sürecindeyim. iki bin yirmi bir yılında başlamıştım. Başlar başlamaz hemen e, başvurumu yaptım. E, yıllardır çalışıyor olmama rağmen <clears throat> gerçek anlamda hani sırf buna e, ihtiyacım olmamasına rağmen bunu alıyorum. Halen daha alıyorum. Yaklaşık bir senem kaldı. iki bin yirmi beş Haziran'a kadar almaya devam edeceğim.
Ben bunu mesela e, çalıştığım kurumla eğitim gördüğüm kurum arası yedi yüz kilometre gibi bir şey. Hani e, doktora derslerine giderken, işte eğitim amaçlı e, kongrelere vesaire giderken burada ben onu küçük küçük fon e, olarak, bir kaynak olarak değerlendirdim. Değerlendiriyorum. Yine aynı şekilde yani e, özellikle lisans, mesela ben şu anda bir öğrenci olsam ve lisans, yüksek lisans ve doktora e, gibi bir niyetim olsa e, gerçekten hani e, bunları yapmak için de bir belli bir e, nakit gerekiyor, vakit gerekiyor, her şey <laughs> gerekiyor, yani istek gerekiyor. O noktada hani lisanstan alın, burs çıkmadıysa öğrenim kredisi, yüksek lisansta alın, doktora da alın. Yani dediğim gibi ister çalışın, ister ailenizin durumu çok iyi olsun, ister hiç, hiç ihtiyacınız olmasın ama yani bu e, aldığınız eğitimin ya da gördüğünüz öğrenimin size bir ufak da olsa bir hediyesi gibi düşünün. Yani sistem bunu e, bu şekilde hak tanıdıysa kullanıla, kullanılabilir. Yani bugün bakıyoruz ülkemizde lisansüstü öğrenciler e, neredeyse hiç cesaret edemiyor. Çünkü bazılarının işi yok, bazılarının işte çalışıyor, gereksinim duymuyorlar. E, çünkü borçlu olmaktan korkuyorlar. Ya arkadaşlar, yani bu hani hiçbir faizi yok, efe tüfesi yok. Yani e, düşünün bugün bir lisans öğrencisi iki bin yirmi beşte almaya başladığı ücreti, taksidini peşin olarak da değil, iki bin otuz bir yılında ödemeye başlayacak. Yani e, ya yedi senede, altı senede nereden baksanız e, çok her şey çok e, değişir yani. Tüm dünyada değişir. E, tüm para birimlerinin çünkü bir enflasyonu vardır. Paranın zaman değeri diye bir finans e, alanında bir kavram vardır. Çok değerli bir sihirli bir kavramdır. Yani bunları e, bilmek gerekiyor. Hani bir işte e, borçlu borçlu olmayı düşünmek hani ya da işte borcu kafaya takmak gibi şeyleriniz olmasın. Çünkü e, yani bir şekilde ödenir. Yani bugün e, aldığınız miktarlar belki ileride e, şu anda çok büyük meblağlar olduğunu iddia etmiyorum tabii ama ileride belki bir e, çerez parasına dönüşecek yani. O nedenle e, bu tür imkanları öğrencilerin özellikle hani kendini geliştirme anlamında ben bu onu tavsiye ediyorum. Hani gidip de <laughs> hani e, tabii sigara vesaire kullanabilirsiniz, o kendi tercihinizdir ama hani bir paket içerken "Aa, oradan <laughs> para geliyor, Günde iki paket içeyim gibi bir anlayış yapacaksanız yapmayın tabii ki. Ama e, faydalı ve verimli yerlerde kullanacaksanız, bunu eğitiminize, kendinize yatırımınıza, geleceğinize yatırımınıza kullanacaksanız mutlaka tavsiye ediyorum. Özellikle yüksek lisans ve doktora öğrencileri bunu bu imkanlardan pek faydalanmıyor. Bence e, mutlaka e, öğrenimin her kademesinde bu imkanlardan faydalanılması gerekiyor. E, bir kayıp olacağını düşünmüyorum. Özellikle e, kaynakları verimli ve e, iyi yerlerde kullandığınızda geri dönüşü e, size çok daha iyi fırsatlar sağlayacaktır. E, bu konuyla ilgili görüşlerimi bu şekilde paylaşmak istedim. E, kalın sağlıcakla.